Pirenin özellikleri nelerdir? Pireler kanatsız, küçük, kan emici parazitlerdir. Boyutları 1,5 mm ila 4,5 mm arasında değişiklik gösterir. Vücutları küçük iğnelerle kaplıdır ve ağızları da oldukça keskindir. Renkleri genellikle parlak kırmızımsı kahverengidirler. Memelilerin ve kuşların kanını emerek beslenirler ve çok hızlıdırlar. Pirenin kaç türü vardır? Pirelerin dünya üzerinde bilinen 1600'e yakın türü bulunmaktadır. Ülkemizde en çok rastlanılan pire türleri ise kedi piresi, köpek piresi, insan piresi, toz piresi ve kuş piresi'dir. Pire hangi mevsimde daha çok görülür? Pireler sıcak ve ılıman iklimlerde, özellikle yaz mevsiminde daha çok rastlanan haşerelerdendir. Bu sebeple ilkbahar ve yaz aylarının getirdiği sıcaklıklar, bu haşerelerin üreme işlevlerinin daha hızlı ve aktif hale gelmesine sebep olur. Pireler nerelerde yaşar? Pireler genellikle evlerimizin bodrum katlarında, kömürlük ve odunluklarda, sokak hayvanlarının yaşadıkları bölgelerde, kümeslerde, sığınak ve otoparklarda yaşarlar. Özellikle sokak hayvanlarının buralarda yatıp, beslenme ve yavrulama yapması pirelerin gözükme olasılığını artıracaktır. Pireler hangi ortamları daha çok sever? Evcil hayvanlar pirelerin oldukça ilgisini çekerler. Evcil hayvanların bulunduğu ve gezdiği ortamlarda pireye rastlama oranınız oldukça yüksek olacaktır. Kedi, köpek, kuş gibi hayvanlar üzerinde yaşamlarını devam ettiren pireler, bu hayvanların üzerinde uyudukları yatak, halı, eşya vs kolayca ve hızlıca çoğalırlar. Sıcaklık ise pirelerin üremesi için en önemli faktörlerden bir tanesidir. Pireler sıcak ve ılıman yerleri çok severler. Pireler ne yer? Pire gibi dirençli parazitler söz konusu olduğunda, düşmanınızı tanımanın avantajına sahip olmak her zaman iyidir. Pirelerin ne yediğini bilmek, bir besin kaynağı olmadan ne kadar hayatta kalabileceklerini bilmek çok önemlidir. Çok sayıda farklı pire türü olmasına rağmen, hepsinin ortak bir yönü vardır. Kan emmek. Pireler, memeliler ve kuşlar gibi sıcakkanlı, onlara ev sahipliği yapan canlılarla beslenirler. Pirelerin insan ve hayvanlardan kan emmesini sağlayan özel ağız yapıları ve bağırsakları bulunmaktadır. Pirelerin gelişim evleri nelerdir? Bir pire, doğumdan ölüme kadar 4 gelişim aşamasından geçer. Bu aşamalar yumurta, larva, pupa ve yetişkindir. Pireler nasıl yumurtlar? Pirelerin yumurtlaması için, dişi olan pirelerin yeterince kan emmesi gerekmektedir.
Yeterli besin kaynağı sağlayan dişi pireler, konakçı olarak yaşamını devam ettirdiği hayvanın üzerine veya her nerede bulunuyorsa oraya yumurtlar. Pirelerin yumurtlaması için ortamın sıcak veya nemli olması da gereklidir. Pireler ne zaman yumurtlar? Sıcak ve ılıman hava koşulları, pirelerin üremeleri için en elverişli zamandır. İlkbahar ve yaz aylarında bu koşullar sağlandığında dişi pireler, yeterince besin kaynağı da aldıysa kolaylıkla yumurtalayabilirler. Pireler nerelere yumurtlar? Pireler, konakçı olarak yaşamını devam ettirdiği hayvanın üzerine veya her nerede bulunuyorsa oraya yumurtlarlar. Bu konakçıların arasında memeliler, kuşlar, kediler ve köpekler bulunur. Diğer parazitlerden farklı olarak pire yumurtaları yapışkan değildir. Bu sebeple konakladığı canlı hareket ettikçe pire yumurtaları da dökülür. Pireler nasıl ürer? Pireler hızlı üreyen parazitlerdir. Üremek için mutlaka kan emmeye ihtiyaç duyarlar. Dişi pireler yeterli kanı emdiklerinde, uygun hava koşulları da sağlandığında kolaylıkla üreyebilirler. Yeterince beslenmeyen dişi pireler üreyemezler. Pireler yumurtalarını konakladığı canlıların üzerine bırakır ve bu canlılar gezindikçe yumurtaları etrafa saçarlar. Genellikle 1 ila 8 gün içerisinde pupa evresine geçer ve 2 hafta süren pupa evresinden sonra da pireler erişkin durumuna gelirler ve besin aramaya başlarlar. Pirenin evlerimize gelme sebebi nelerdir? Evlerinde sadece bir tane evcil hayvanı olan veya hiç olmayan insan.